İstanbul Tuzla'da, Eylül ayında denetimler sırasında, maskesiz olduğu gerekçesiyle hakkında işlem yapan polis ekiplerini tehdit ettiği için, 5 yıl 5 aya kadar hapis cezası istemiyle tutuksuz yargılaması süren kurye Cihan Aksu, bu sefer de bekçilere sardığı iddia edildi. Daha önce "Bana teşkilatın numarasını verin" sözleriyle gündem olan kurye Cihan Aksu, saat 20.30 sıralarında, maskesiz dolaştığı için, hakkında işlem yapan bekçi TA'ya, "Bana polis bile ceza yazamadı, siz beni daha tanımamışsınız, adamın tepesine attırmayın, sizi buraya gömerim" şeklinde bağırarak saldırdığı ileri sürüldü. Cihan Aksu, bekçiye yumruk atarken etkisiz hale getirildikten sonra gözaltına alındı.